Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mahlepli bir tuzlu kurabiye tarifi paylaşacağım. İçindeki mahlebiyle, yoğurdu, sirkesiyle çok güzel lezzetli bir kuru pasta tarifi. Çok çabuk bayatlamayan, çocuklarınızın beslenmesine rahatlıkla koyabileceğiniz, çayın kahvenin yanına hemencecik yapabileceğiniz bir tarif. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Kuru malzemeleri kenarlara, sıvı malzemeleri de ortaya koyarak hamuru karıştırdım ve güzelce yoğurdum. Aynı poğaça hamuru gibi bir hamur tuttum. Güzelce yoğurdum. İçerisinde kabartma tozu olduğu için gördüğünüz gibi hemencecik kabarmaya başlıyor. Hiç mayalandırmadım. Direkt ceviz büyüklüğünde parçalara ayırdım. Bunu istediğiniz şekli verebilirsiniz. İster yuvarlak, ister böyle kıvırın. Hangi şekli verirseniz verin. Şekil vererek ayırdım. Yumurta sarısına batırdım. Yumurta sarısını kullanma sebebim yumurta sarısı üzerinde yumurta beyazına göre daha sarı bir tabaka bırakıyor. Bir de yumurta sarısı hamurun içerisine girdiği zaman hamuru daha çabuk bayatlatıyor. Bu yüzden hamurun daha geç bayatlaması için yumurta akını kullanıp sarısını dışarısına kullanırsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi ben birkaç tane değişik şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben susam kullandım. Hiçbir şeyde direkt yumurta sarısını sürüp öyle de pişirebilirsiniz. Çörek otu da serpebilirsiniz. İstediğiniz içi koyun. Ben susam yakıştığı için, bir de kendi memleketimden getirdiğim lezzetli bir susam olduğu için susamı tercih ettim. Hepsini böyle dizdim. Verdiğim tariften tam bir tepsi çıkıyor. Hepsini şekillendirdikten sonra 200 dereceye ısıtılmış sıcak fırına sürdüm. Bu kabaran bir hamur. Kabaran bir hamur, dağılan bir hamur ama un kurabiyesi gibi değil, daha farklı dağılıyor. Yine kıyır kıyır oluyor içerisine koyduğumuz sirkeden kaynaklı. Çok lezzetli, çok böyle hemen bayatlamayan güzel bir hamur işi. Hem çayınızın kahvenizin yanına hem de çocukların beslenmesine çok rahat koyabileceğiniz lezzetli bir tarif. Hamurun tadı da çok güzel. İçerisindeki mahlebinden kaynaklı. Yoğurt girdiği için daha farklı lezzetli oluyor. Böyle gördüğünüz gibi ev yapımı, anne yapımı bir kurabiye. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.